Lay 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 la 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 lay lay.
Biraz memleketim,
Affedemem ben böyleyim.
biraz ben böyleyim,
Yaz yağmuru düşer durur yüreğime.
biraz da yaz yağmuru.
Üzgünüm acı sözlerim için.
Her yaşın ayrı bir güzelliği var diye o tiz sesiyle haykırdığında biraz daha severiz kendimizi, yaşımızı. Umut verir bize sözleri.
Her yaşın ayrı bir güzelliği var.
Yanımda olsa diye bize seslendiğinde isyana sürüklenir beynimiz, sevgilinin uzakta olduğunu düşünerek.
Yanımda olsa, halimi sorsa.
Bu hikaye sıra dışı bir kadının hikayesi aslında. Operadan tutun da Türk sanat musikisine kadar her renge giderdi sesi.
Yıllar önce benimleydin.
Gazinoların kaliteli olduğu yıllarda, henüz oraların pavyonlara dönüşmediği zamanlarda başlar onun öyküsü. Buram buram nostalji kokan havanın en canlı, en sahi örneğidir o. İstersen hiç başlamasın dese de aslında gitme der o sonsuz aşkına.
İstersen hiç başlamasın.
Yıllar akıp geçtikçe neşesi de, hüznü de, kederi de çizgi olup yerleşmişti onun yüzüne.
Al götür beni çok uzaklara.
Yaşına rağmen şarkısında olduğu gibi bir akşam gözünde aşk tüterse, geçmiş günler aklından geçerse, kalbin bomboş ümitler biterse, sen üzülme ben varım diye seslenirdi bizlere.
Ayrılmam istersen hiç yanından.
Bir hayat dolusu kadındır o, rüyalarımızda bile dinlediğimizdir. Havasına suyuna aşık eden, ölüme meydan okuyarak ben varım diyen, hayatımızın fon müziği olan unutulmaz bir kadının hikayesi bu. Benim içinse kim olduğumu unuttuğumda sarıldığım imdat çekicidir onun şarkıları.
Kaskatı kesilmiş vücudu suyun hafif akıntısına uyarak yavaş yavaş uzaklaştı.
Türk müziğinin güçlü sesi yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldiğinde ülke hem en karışık hem de o güne kadarki en refah dönemlerini yaşıyordu. Yaşadığı yerde çok fazla kilise olduğu için arkadaşlarının çoğu Rum ve Ermeniydi. O da arkadaşları sayesinde Rumca konuşmayı öğrendi. Hayatının ilk on yılı alaturka müzikten uzak geçti. Daha çok Fransız müziklerini dinlerdi.
My very best I set you free.
Çok modern bir ailede yetişen Ayten ilk olarak keman ve Fransızca dersleri almaya başladı. Yıllar sonra o naif yapısıyla kendi çocukluk hikayesini şöyle anlatacaktı Cumhuriyet Gazetesi'ne. Yeşilköy'de doğdum. Annem dünyanın en güzel kadınıydı. Kızıl saçları vardı. Babamdan ben üç yaşındayken ayrıldı. Ben annemle büyüdüm. Babamı çok az hatırlarım. Bir gün Nişantaşı Kız Lisesi'nde okurken beni görmeye gelmişti. Korkudan yanına dahi çıkamadım. Herhalde annemin onu kötülemesinden korkuyordum. Annem dedemin doktoruyla evlendi. Çok büyük bir evde kalabalık bir aile olarak yaşardık. Ortaokulu Erenköy Kız Lisesi'nde bitirdim. Leyli olmaktan sıkıldım ve bir yılda Nişantaşı Kız Lisesi'nde okudum. Sonra tekrar Erenköy Kız Lisesi'ne döndüm. Ama kendisine çok yakınlık gösterdiğim bir kız arkadaşımın iftirası yüzünden okuldan uzaklaştırıldım. Hayatım boyunca hep zayıf olanlara, hastalara ve özürlülere karşı içimde bir zaaf oldu. Ama bana da böyle bir arkadaşım ihanet etti. Hiç kaçmadığım halde okuldan kaçtığımı söyledi. Disiplin kuruluna verildim ve ceza olarak simsiyah uzun saçlarım bir tarafından kesildi. Üvey babam bir yıl okula gitme, evde otur, sonra tekrar devam edersin dedi. Ama kısmet işte, o kış okulum yandı ve ben bir daha asla o okula dönemedim. Üvey babam Malatya Belediye Başkanı olunca annem onunla gitti. Ben de gittim ama dayanamadım ve üç ay içinde geri döndüm. Bana anneannem baktı. Hrant Lusikyan bir zamanlar Yeşilköy Çınar'da çalardı. Biz bisikletle onu dinlemeye giderdik. Hrant o zamanlar çok mühim bir adamdı. Hepimiz bayılırdık çalışına. Bir gün bana sen niye şarkı söylemiyorsun diye sordu. Ben o zamanlar Judy Garland'ın şarkılarını söylerdim. Sesin güzel, ders almalısın. İstersen ben sana ders vereyim dedi. Hrant bana cazcı olabileceğimi ilk hissettiren kişidir. Beni Cüneyt Sermet'le tanıştırdı. Cüneyt de yetenekli buldu beni. O da Arif Mardin'le tanıştırdı. Arif Mardin ve Cüneyt çok iyi arkadaştılar. İkisi de Sarıyer'de otururlardı. Bana caz plakları verdiler. Eğer cazcı olmak istiyorsan çok dinlemelisin dediler. Dinleyip dinleyip tekrar onlara gittim. Şarkılarımı dinlediler. O yıllar cazın ilk tadına vardığım seneler oldu.
Üzgünüm bütün olanlar için.
Ayten müziğe küçük yaşta büyük bir sevgi beslemeye başlamıştı. Sahneye ilk kez okul mezuniyet töreninde şiir okumak için çıkmıştı. Nişantaşı Kız Lisesi'nde öğrenci olduğu yıllarda ilk eşi İlhan Gencer'le tanıştı ve müziğe olan tutkusu daha da arttı. Daha on dört yaşlarındaydı. İlhamsa ondan biraz daha büyüktü. İlham'ın annesi çok modern bir kadındı. Ayten'i de çok sever, evlerine davet ederdi. O zamanlar Ayten evlerine gidip gelmeye başladı. Birlikte sinemaya giderler, orada duydukları müzikleri evde çalarlardı. Ayten de sözlerini yazardı. Aralarında çok iyi bir arkadaşlık gelişti. Bu durum eğitimini kötü etkilemeye başladı. Üvey babası ise çok disiplinli bir adamdı.
Bu duruma çok kızdı. Üvey babasıyla arasında her zaman bir mesafe vardı. O Malatya Belediye Başkanı olunca hayatı daha da zorlaştı. Çünkü çok disiplinli ve dindar biriydi. Sokağa çıkmakta bile zorlanıyordu. Ancak zamanla bu baskıyı yenecek ve kendi yolunda ilerleyecekti.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep
ayten Alpman bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul Radyosu'nda çalışmaya başladı. İlham Gencer'le çok iyi bir arkadaşlıkları vardı. Sesini radyoda duyuracak olmanın heyecanını bile ailesinden önce onunla paylaşmıştı. Dönemin dergilerinde de tüm mecmualarda da onların fotoğrafları vardı. Birden şöhret olmuştu Ayten.
Sen hala o günlerde geçmişte yaşıyorsun.
İlk profesyonel sahne deneyimini ise bin dokuz yüz elli ikide Yeşilköy Deniz Park Oteli'nde yaşadı. Bu arada İlham Gencer'le aralarındaki arkadaşlık aşka dönüşmüştü. İlham askerden döndüğünde bu başarılı ikiliye Taksim Belediye'den teklif geldi. Birlikte orada çalışmaya başladılar. Sonra ise Kervansaray'a geçtiler. O günlerde İlham Gencer'le ayten alpman nikah masasına oturdu. Bu evlilikten İlhan'la Ayşe adında iki çocukları oldu. Ayten daha on dokuz yaşındaydı. Önceleri çok mutlu bir evlilikleri vardı. İleriki yıllarda kendi mekanları olan çatıyı açtılar. Ama burada caz müzik söylemiyordu. Caz müzik macerasını Yeni Asır'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı usta sanatçı. Arif bana hala caz söylemediğim için çok kızgındı. Ne uğraşıyorsun bu uyduruk şarkılarla kızım? Senin gırtlağın caza yakın. Sen caz söylemelisin dedi. Cüneyt Arif ve ben Sarıyer'e gittik. Orada bana Ella'nın Fitzgerald plağını koydu. İlk dinleyişimde aşık oldum. Aylarca Ella'nın plağını dinledim. Fakat İlham tam tersiydi. Daha hafif şarkılar dinlerdi. O dönem İlham'ın açtığı çatıda sahne alıyordum. Orada da caz söylenmez. yedi yıl sonra İlham'la boşandık. Boşanınca İsveç'e gittim. Orada tam cazın kulağına düştüm. İlham bana çocukları vermemişti. Kıyameti kopartmıştı. Çocuklara ben bakacağım diye defalarca bağırmıştı bana. O dönemde çatıyı işletiyor. Kendi yeri var ve çok da zengin.
Hani severken bakınca gözlerine anladım halin.
İlk plağı olan Sayanora'yı bin dokuz yüz elli dokuzda çıkaran Alpman, kocası İlham Gencer'le ayrıldıktan bir süre sonra anlattığı gibi çocuklarını İstanbul'daki sanat hayatını geride bırakıp İsveç'e gitti. İsmail Sıral Orkestrası ile beraber caz söyleyip konserler verdi. Televizyon programları ve radyolarda kendine yer edindi. Şöyle demişti: Caz eskiden itibaren hasretini çektiğim bir müzikti. Yabancı diyarlarda memleketimin özlemini müzikle yenmeye çalıştım. Tüm bunları söylese de bıraktıklarının hasreti ağır bastı ve dört yıl sonra Türkiye'ye döndü. Döner dönmez de çocuklarını yanına aldı. Özellikle kızı Ayşe bu ayrılıktan çok etkilenmişti. Babaları bir başkasıyla evlenmiş, bir de çocuğu olmuştu. Ayten Türkiye'ye sayısız caz parçası öğrenip gelmişti. Ama Türkiye'de aransman diye bir moda çıkmıştı. Melodisi yabancı ama sözü Türkçe olan şarkılar. O da asla bunları söyleyemeyeceğini düşünüyordu. Bir süre dediği gibi bildiği yolda gitmeye çalıştı.
Ama zamanla parasız kalmaya başlamıştı. O sıralarda Fecri Ebcioğlu'yla birlikte Sensiz Olmaz şarkısını yazdılar. O plak hiç beklemediği kadar sattı.
İnanma sakın ağlıyor derlerse.
İşte bu dönemlerde Ümit Aksu'yla evliydi. Onun da desteğiyle Ben Böyleyim ve Tek Başına gibi şarkıları seslendirdi. bin dokuz yüz yetmiş ikide sözlerini Fikret Şenes'in yazdığı Bir Başkadır Benim Memleketim plağını çıkardı. Başta çok ilgi görmemişti. Ancak Kıbrıs Barış Harekatı sırasında T R T'de çok sık çalınmaya başlayınca şarkı tekrar kırk beşlik olarak piyasaya sürüldü. Bu sayede büyük satış rakamlarına ulaştı ve şarkı Ayten Alpman'la özdeşleşip milli marş haline geldi.
Bir başkadır benim memleketim.
Bunun hikayesini ise Yeni Asır'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı usta sanatçı. Müziği Şerif Yüzbaşıoğlu buldu. Fikret Şenes sözlerini yazdı. Şerif bir gün beni çağırdı. Gel dinle bak, çok güzel parça. Sözleri de çok güzel dedi. Gittim dinledim. Hadi canım sen de dedim. Çünkü biz aşk şarkılarına alışmışız. Çok ısrar ettiler söyle diye. Sonra söyleyip bu şarkıyı plak yaptık. üç dört ay kimse alkışlamadı. O sırada Türkiye çok karışıktı. Bir gün ben Etiler'de oturuyorum. O sırada Şerif aradı. Çabuk televizyonu aç dedi. Televizyonu bir açtım. Kıbrıs'ın üzerinde uçaklar, donanmalar Girne'ye girmiş. Tüfek sesleri, bağırış, çağırış. İşte o zaman patladı bu şarkı. Memleketim şarkısının harp anısı var bende. Hala televizyonda memleketim çalınca ihtilal çıktı mı diye korkarım. Memleketim şarkısının bir kitap olacak kadar anıları var. Deniz Durukan'a verdiği röportajda ise bu şarkıyla ilgili şunları söylemişti Alpman. Dünyanın neresinde Türk varsa onlardan bana mektuplar gelmeye başladı. Herkes bu şarkıyla ağlıyordu. Yurt içinden, yurt dışından birçok yerden davet almaya başladım. Özellikle de silahlı kuvvetlerden. Her gittiğim baloda bin kişiyle öpüşüyor, bin kişiyle ağlaşıyoruz. Her gece böyle. Amiraller, generaller, herkes çok ilgili. Mersin'e sahneye çıkmak için üç günlüğüne gitmiştim. Bir baktım otelde bütün bir filo var. Sahneye çıktığımda otuz kırk kişilik bir masada bahriyeliler ve başlarında da amiralleri. Sahneden inince beni masalarına davet ettiler. Hepsi çakı gibi denizci, çoğu ağlıyor. Oradaki amirallerden biri Kıbrıs Harekatı dönemini anlattı. Denizaltıyla Kıbrıs sahiline gitmişler. Çıkartma için emir bekliyorlar. Tam üstlerine bir Yunan gemisi gelmiş. Yapacak bir şeyleri kalmamış. Hepsi birbiriyle helalleşmiş. O sırada havasına suyuna, toprağına taşına diye bir ses duyduk diyor amiral. Eğer buradan sağ kurtulursak bu şarkıyı söyleyen kimse onu bulup yanaklarından, ellerinden öpeceğim demiş. O şarkının etkisiyle çıkmışlar, Yunanlıları püskürtmüşler. Bir süre sonra da Mete Akyol'la karşılaştım. O da Kıbrıs'a savaş muhabiri olarak gitmiş. Birkaç gazeteciyle birlikte yanlışlıkla Rum tarafına geçmişler. Rumlar bunları yakalayıp bir duvarın önüne dizmişler. Arkalarında makineli tüfekler, takır tukur mekanizma sesleri. Korkuyoruz ama yiğitliğe ok sürdürmüyoruz diyor Mete. Fakat genç bir muhabir varmış yanlarında, tir tir titriyor.
Ona moral vermek için havasına suyuna, taşına toprağına diye başlamış Akyol. Bunun üzerine yanındaki ve onun yanındaki derken hepsi bir ağızdan aynı şarkı söylemeye başlamışlar. Ne olduysa arkamdan biri kolumdan çekti. Hadi gidin çabuk diyerek bizi jipe bindirdi diyor Akyol. Böylece kurtulmuşlar. Büyük bir olay oldu bu şarkı. Hayatımın dönüm noktasıydı. Bazen şarkı söylediğim kulüplerde ortam gerçekten tatsız olur. Tabak çanak sesi, kötü çalan bir orkestra aldırış etmem. O karmaşanın ortasında bile bir güzellik arar ve bulurum. Mesela güzel bir mehtap görürüm ve artık o şey benim şarkılarımın içerisindedir. Nasıl anlatmalı bilmem. Hiç esrar içmedim ama galiba esrar gibi bir şey olmalı. Şarkının veya o şarkının hikayesinin içine girerim ve onu anlatırım. Her ortamda o şarkıyı yaşarım. Bazen o şarkıyı gerçekten çok iyi söylediğime inanırsam sesimi ağlarım. Çok az olur ama bu.
Geç kalmadımsa affet sevgilim.
Ayten Alpman son profesyonel sahne çalışmasını Yeniköy Bilsak Kulübü'nde yaptı. bin dokuz yüz doksan beşte ses tellerinde oluşan nodüllerden ameliyat oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında en sevilen şarkılarından oluşan bir albümü Ada Müzik tarafından yayınlandı. Son olarak iki bin yedi yılında Arkadaş, Yaz Yağmuru ve Erkekler Ağlamaz gibi pop şarkılarını yorumladığı Bir Başkadır Ayten Alpman albümüyle hayranlarına seslendi. iki bin sekiz yılında ise Bir Başkadır Benim Memleketim şarkısının değişik versiyonu olan single'ı yayınladı. Sahne çalışmalarına ara verse de ender olarak caz konserleri vermeye devam etti.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la.
Hayatı boyunca üç evlilik yapmıştı Ayten Alpman. İlhan Gencer'den sonra Ümit Aksu ve son olarak Sinan Birsel'le nikah masasına oturdu. Sinan Birsel Gönül Yazar'la da evlenmişti. Cumhuriyet'ten Deniz Durukan'a verdiği röportajda bu evliliğiyle ilgili şunları söylemişti. Araba kazası gibi bir şeydi o. Ona nasıl kandığıma ben de şaşırıyorum. İsveç'ten geldikten birkaç sene sonra şimdi adı Marmara Etap olan otelde bir balo vardı. Genç bir adam fır dönüyor etrafında. Uzun boylu, mavi gözlü, çok da yakışıklı biri. Otelin yiyecek içecek müdürüymüş. Gençti, yirmi dokuz yaşlarında falan. Ben de kırk dokuz yaşındayım. Her zaman aklı başında biri oldum. Öyle çok fazla flörtüm olmadı. Ama bana olan aşırı ilgisi beni cezbetti. Aklımdan kötü şeyler geçiyor. Kendi kendime olmaz diyorum. Neyse eve geldim. Notalarımı unuttuğumu fark ettim. Bunlar bana acilen lazım. Bu çocuk da ısrarla numarasını vermişti. Onu aradım. Notalarımı biriyle göndermesini istedim. Saat gecenin ikisi. Yarın akşam ben getirebilir miyim dedi. Ben de olur dedim. Bir geldi ki elinde seksen tane gül. Koca bir pasta. Meğerse hayatı Almanya'da geçmiş. Anne baba sevgisi görmemiş. Bütün bu acıklı hikayenin karşısında zaten etkileniyorum ondan. İyice hoşlanmaya başladım derken elimi falan tuttu. Sana aşığım demeye, inanılmaz güzel sözler söylemeye başladı. Sonradan öğrendim ki o sözleri kitaplardan ezberlemiş. Ama çok yalnızdım.
O da çok yakışıklıydı. İnanıyorsun işte, bir ay flört ettik. Sürekli benimle evlenmek istediğini söylüyordu. Daha önce de flört etmiştim ama evlenmek lafı iki sene sonra çıkmıştı. Bir ay sonra evlenelim diyen adam tuhaf aslında. Kararsız kaldım. Benden yirmi yaş küçük. Bir yandan istiyorum, bir yandan konumumu düşünüyorum. Aylarca tereddüt içerisinde kaldım. Sonra evlendim. Bana öyle ilgi gösteriyordu ki kendimi on sekiz yaşında bir kız gibi hissediyordum. Kıbrıs'a balayına gittik. Orada da büyük bir ilgiyle karşılandık. Odanın her tarafı halktan gelen hediyelerle doluydu. Ama balayı bitince rüyada bitti. Bir takım olaylara şahit oldum. Her konuda aldatıldığımı anladım. Tabii çok üzülüp çok buruldum. Aradan birkaç ay geçti. Bir gazeteci kadın geldi. Kocamın Gönül Yazar'la buluştuğunu söyledi. Ama üzülmedim. Zaten kafamda bitirmiştim onu. Evleri ayırdık. Sonra da Gönül Yazar'la evlendi. Ama onunla da çok sürmedi beraberliği. altı ay sonra Gönül de onu kovmuş.
Yalnız geçen bugünlere yazık değil mi?
Ayten Alpman etrafında biriken binlerce insana rağmen içinde yalnız ve kırgın bir kadındı. Bu hassas duygularını ise şöyle anlatmıştı duygusallık ve içtenlikle. Aslında kişi olarak dışa dönük ve girişken biri değilim. Yeni insanlarla tanışmayı sevmiyorum. İnsan ilişkilerinde çok tutucuyum. kırk yıldır aynı terzi ve kuaföre gidiyorum. Saç modelim yıllardır aynı. Ümit'le boşandık ama benim hep dostum olarak kaldı. Yine benimle birlikte kalıyor. Çünkü kendimi çok yalnız hissediyorum. Neden böyle onu da bilmiyorum. Bugün düşünecek çok zamanım oluyor ama kendimi hiçbir zaman kalabalık içinde göremiyorum. Yapayalnızım. Çocuklarım var, torunlarım var ama yine de yalnızım. Yıllarca çok büyük bir tempoyla çalıştım. Kişilik olarak verilen işi çok iyi yapmaya çalışırım. Tatil nedir bilmedim. Dünyanın herhalde bir yarısını dolaştım. Ama dostluklar kurup bu dostlukları geliştirecek vaktim olmadı. Bunu istemeden de olsa ihmal ettim. İnsanlara şunu söylemek isterim. Aşkı bulanlar onu asla kaçırmasın ellerinden. Bol bol, utanmadan, sıkılmadan, hesap vermeden yaşasınlar. İleriki yıllarda aşkın anıları bile güzel geliyor. Her insanın hayatında kavşaklar vardır. Bu kavşaklar bazen kişiyi iyiye, bazen de kötüye götürür. Kavşakların ötesini çoğu zaman onları dönmeden göremeyiz. Ve çoğu zaman kavşaklarda yolumuzu değiştirmeye cesaret edemeyiz. Ama yıllar geçip de hayat akıp gidince herkes içinde yaptığı geçmişi yolculuklarda o kavşakların ardındakileri sorgular. Hayata yeniden gelseydim aynı şeyleri yapardım. Geriye bakınca iyi ki her şeyi yapmışım diyorum. Çok dolu dolu yaşadım. Belki de bugün içinde olduğum boşluk biraz da bu yüzden.
Aradığın aşkı söyle.
Yaşı oldukça ilerlese de elinden geldiğince şarkılar söylemeye devam etti büyük usta. O güzel sesinden binlerce eser dinledik. Ancak son yılları hiç istediği gibi geçmedi. Sesi hastalıklara bağlı olarak değişmişti. O da şarkı söylemeye ara verdi. Ama her zaman tekrar iyi olacağına dair umutlar vardı içinde. Fakat ecel onu iki bin on ikide yakaladı. Zatürre dolayısıyla kaldırıldığı hastanede son nefesini verdi.
Doktorların tüm çabası yetersiz kalmıştı. Ölüm nedeni ise akciğer yetmezliği olarak belirlendi. Cenazesi ise alkışlar içinde kaldırıldı. Yüzlerce insan onu yalnız bırakmamak için uğurlamaya gelmişti. Ölümünün üzerinden on yıldan fazla geçmesine rağmen şarkıları sosyal platformlarda hala milyonlarca kez dinleniyor. O özgün ve içten sesi birçok kez gecemizi aydınlatmaya devam ediyor. Yaptığı hiçbir evlilikte mutluluğu bulamasa da o enfes sesiyle milyonlarca insanı mutlu eden bir Ayten Alpman geçiyor bu hayattan.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Her yaşın ayrı bir güzelliği var.